Sayın seyirciler, bazı insanlar ölür, toprağa gömülür, bazıları da yüreklerimizde sonsuza kadar yaşar. Evet, değerli Gebze Ticaret Odası Başkanımız Nail Çiler'in merhum oğlu İbrahim Görkem Çiler'in 10. ölüm yıl dönümü. Evet, ilk günkü tazeliğiyle yine sevenleri burada, kendisini yalnız bırakmadılar Nail Başkanımı. Evet başkanım, ilk günkü acınız duruyor da ben ufak bir düşüncenizi, fikrinizi almak isterim.
Ben de tabii ben de size, Hedef TV ailesine çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere sevgi saygılarımı iletiyorum. Tabii ki bu tür durumlarda konuşmak çok zor. Her ne kadar normal zamanda çok konuşsak bile yaptığımız meslek gereği, işimiz gereği özel günlerde gerçekten sözcük bulamazsınız. İşte kelimelerin bittiği yer, sözün bittiği yer denir ya. Yine de hayat devam ediyor. Allah rahmet etsin. Ben hep derim ki Rabbim bizi bir sınavdan geçiriyor. Kimisine yoksulluk veriyor, kimisine zenginlik veriyor, kimisinin en sevdiğini alıyor. Sınavdan geçiriyor, test ediyor. Biz de o sınavdan geçiyoruz. Tabii insanların bu kadar dostluğunun olması, sevilmesi güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin. Biliyorsunuz sevgi paylaştıkça çoğalır, acı da paylaştıkça azalır derler. Gerçekten büyükler çok güzel söylemiş. Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir lafı var. Sabret, şükret, ders devret. Biz de sabretmeyi öğrendik, şükretmeyi öğrendik. Şimdi de böyle dostlarımızı seyrediyoruz. Onlarla birlikte varız. Allah onlardan ve sizlerden razı olsun. Tabii ki bir genç ölümü çok yıkıcı oluyor, çok yakıcı oluyor. Yine de Rabbim hayat devam ediyor. İnsanlara bir sabır veriyor. Biz de bunu öğreneceğiz. Onun için ben derim ki Allah sıralı ölüm versin. Allah sizlerin de ölmüşlerinize rahmet etsin. Bizi izleyenlerin de ölmüşlerine. Allah herkesten razı olsun. Bugün herkes vardı burada. Herkes geldi, bizi kucakladı. Ben hepsine sevgi saygılarımı eşim ve kendim adına iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Evet. Başkanım, elbette oğlunuzu kaybettiniz, çok acı. Ama ben biliyorum ki sizler çok çocuğu okutarak onların eğitimine katkı sunuyorsunuz. Bu konuda biraz şey yapalım. Yani siz bana göre Görkem'in sanırım acısını onlarla unutuyorsunuz.
Tabii benim mesleğim öğretmenlik. Öğretmenlik kutsal bir meslek. İnsanlara hayat hazırlıyorsunuz, geleceğe hazırlıyorsunuz. Ülkenin gelişmesine o insanlara yön veriyor. Bazı yere eğitim görevleri geliyor. Onları gördükçe, onlar da sizin çocuklarınız. Onları onlardan ayırt edemezsiniz. Onlar da sizin çocuklarınız. Bireysel burslar veriyoruz. Kurum olarak burs veriyoruz. Eğitimler veriyoruz. Okul yapıyoruz. Eğitim yuvaları yapıyoruz. Ülkenin farklı yerlerinde bazı yerlere kütüphaneler yapılıyor. Biz de katkı sağlıyoruz. Hem arkadaşlarımıza hem kurum olarak. Bunlar tabii bizi mutlu ediyor. Belki de Rabbim bize bunu nasip etti. Yani dedi ki sizin bir sürü evladınız var. Ben bunu alayım. Yine o işlere devam edeyim. Ben de böyle değerlendiriyorum.
Bu iman nimetine sahip olarak yaşamayı ve imanlı bir şekilde sana kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Korkumuz gazabındır, cehennemindir, muhafaza eyle. Umudumuz cennetindir, rızandır, nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri, zürriyetimizi dini mübin İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Hak tecelli edip de şu dünyadan ayrılık vakti geldiğinde az ağrı, ahsen ölüm, selameti iman ve son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek hüsnü hitameler cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bizlerin de arkasından bizim için hayır dua edecek, amel defterimizi kapatmayacak, güzel eserler, güzel dostlar ve nesiller bırakmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda vatanımızın sınır ötesinde ve sınır berisinde mücadele etmekte olan, bayrağımız için, ezanımız için, mukaddesatımız için nöbet tutmakta olan kahraman ordumuzu sen havada, karada, denizde muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onlara başlarını onlara önlere eğdirtme ya Rabbi. Ayaklarına taş değdirme ya Rabbi. Ordumuzu aziz, düşmanımızı zelil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri kardeş tayin ettin. Kardeşlik hukukunu gözeterek yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu vatanımız için, ya Rabbi millet için, bütün insanlık için bir çivi çakmış, onların derdine derman olup da ahirete göç etmiş olanların da sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve ali küllün ecma'in velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, hasaten merhum İbrahim Görkem kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hepinizin ölmüşlerine rahmet etsin diyorum. 2 gün önce de biliyorsunuz 5 tane fidan şehidimiz vardı. Ben de onları buradan rahmetle anıyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Burada yatan, kabristanda yatan herkese Allah rahmet etsin. Çok saygıdeğer müftüme özellikle teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Bu sıcak günde, bu özel günde bizleri yalnız bırakmadınız. Acımızı paylaştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize sevgi saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun.